Kan grubu hangi hastalıklara yakalanacağınızı, yaşamda nelerle savaşacağınızı, hangi gıdaların sizi hasta edeceğinin habercisi aslında. Emine tahtaya getirelim, senden rica ediyorum.
Evet.
Hocam siz de tahtanın başına alsam.
Şimdi sen A ile başladın, özellikle seçtiniz herhalde değil mi?
Neyle başlayalım?
Yok tamam, A en hassas kan grubudur.
A ile başladım. A grubuyla.
O yüzden onunla başlamakta yarar var. Bir mutasyon kandır. Sonradan yani bozularak ortaya çıkmış bir kandır. Tabii, tabii.
A grubu. Öyle mi? Ne?
Tabii kanın aslı sıfırdır. Adem'in kanı sıfırdı. Ta 10-15 bin yıl önceye kadar da hiç ne A vardı, ne B vardı, ne AB vardı. Sadece sıfır vardı.
Bunlar da mutasyon.
Hepsi sıfırdı. Sıfır. Sonradan yediğimiz içtiklerimizde, yediklerimiz içtiklerimizin bizim tabiatımıza uymamaklığından dolayı vücut ona bir gard oluşturdu. Onu nasıl halledeyim, nasıl çözerime bir yol aradı ve A ortaya çıktı. A kan grubun ortaya çıktı. O zaman dedi ki bari ben buna et yedirmeyeyim, et yemesin. Bu yapmış olduğu şeyi, kendisine yüklemiş olduğu zararı telafi etsin.
Peki.
Ondan sonra geldi mi? Tamam, tahtamız geldi.
Geldi tahtamız hocam. Buyurun.
Şimdi normalde
A grupları lütfen tahtaya yazacağımız, ekrana getireceğimiz kan grupları ile ilgili verdiğimiz bütün bilgileri ne olur not alın. Hayatınızı kurtaracak bilgiler bunlar. Yani sizi hastalıklardan koruyacak, hiç zayıflayamıyorum diyenlerdenseniz zayıflamanıza yardımcı olacak formüller verecek kıymetli hocam.
şu A grubu aslında bir mutasyon. Tamam, dikleştir. Evet. Bu A grubu esasında bir mutasyon kandır. Bozulmuş bir kanın bozulması neticesinde ortaya çıkmış. Nerede, ne zaman başladı? Niçin başladı? Ne zaman başladı?
Şuraya yazabilir miyim hocam? A kan grubu diye. Yani ekran başına yeni geçenler varsa ne konuştuğumuzu da anlasınlar diye.
Tamam.
Çünkü hani elimizde hepimizin bir televizyon kumandası, kanallar arasında gezerken, gerçi altyazıda yazıyor arkadaşlarımız, kan gruplarına göre nasıl zayıflayacağımızı konuşuyoruz.
Evet. Evet.
A kan grubu.
A kan grubu.
Buyurun hocam.
Şimdi insanlar sıfırdılar. Toplayıcıydılar. Henüz bir yere yerleşmemişlerdi.
Hı hı.
Yani medeniyet kurup, şehir kurup bir yerlere oturmamışlardı. Günlük yola çıktıkları zaman bugün aborjinlerin yaptığı güneşe yönelirlerdi. Tanrımız bugün karnımızı doyur derlerdi. Çıkarlardı yola. Buldukları sular içerlerdi. Yakaladığı hayvandan yerlerdi. Geçinirlerdi öyle. Yani bağ yok, bahçe yok. Sonra Mezopotamya'da insanlar yerleşmeye başladılar. Bağ kurdular. Bağ bahçe kurdular. Ve tarla yaptılar. Dediler ki keşfettikleri ilk bizim keşfettiğimiz tahıl şeydir, arpadır. İkinci yani buğday çok sonraları keşfedilmiş. Yani ehlileştirilmiş, keşif demeyelim, ehlileştirilir. İlk ehlileştirilmiş kedidir. İlk ehlileştirilmiş arpadır. Yani hayattan ehlileştirdiğimiz. Ektiler, kendileri ekmeye başladılar. Bir sıra baktılar şu kadarlık bir yer var, ekiyorlar, bu kadar geliyor. Bu nasıl bu kadar yaparız dediler. Ve başladılar bunlar oynamaya. Nihayet insanlar fasulyeyi ektiler, buğdayı ektiler, arpayı ektiler, şunu ektiler, bunu ektiler. Ve kan sürekli aynı gıdayı yemekten dolayı içeride bir kan bozulması oldu. Vejeteryan dediğimiz bu kan ortaya çıktı.
Vejeteryendir.
Ha, yani A grubuysan sen vejeteryan besleneceksin.
Evet. Evet. Vejeteryan besleneceksin. Etten ne kadar uzak durursan o kadar mübareksin.
Ha.
Etten. Balık da dahil. Çünkü bugün balıkların çok azı gerçekten beyaz ettir. Belki bunlara bir parça lüfer uygundur. Lüfer. Yani Türkiye'de kullanılan, yani Türkiye'de sergiye çıkan balıkların hemen hemen hiçbirisi A'ya uygun değildir. Hemen hemen hiçbirisi.
Aa, balık hiçbir şey yemeyecek.
Evet.
Balık da yemeyecek.
Hemen hemen hiçbirisi. İşte lüfer, levrek, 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 lüfer.
En uygun balık diyelim, canımız balık istedi diyelim ki A grubuyuz.
Ondan sonra o kitapta detay vermişiz zaten. Hangisi faydalıdır, hangisi değildir. Dolayısıyla da mesela ben diyorum ki lüfer, levrek, bilhassa levrek. Mesela A'lar için çok iyidir. Somon muhteşemdir ama hakikisi. Neden? Bakın dikkat edin, yağsız olan balıklar. Yağsız olan balıklar adı bu. Yağsız olan balıkları yediği zaman rahat hazmedebiliyor. Yani faydası ne? Bunun enzimleri zayıftır. A grubunun enzimleri zayıftır.
A'nın enzimi.
Eritemiyor, çözemiyor, çözeltemiyor. Kimyasalı yeterli değil. Dolayısıyla da mide çürütüyor. Tabii ki içeride siz basıyoruz hidroklorik asit demirin üstüne dökseniz eritiyor. Mideye attığınız bir şey eninde sonunda hazmediliyor. Çürütülüyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor, ekşitiyor. Ama bir şekilde o bağırsaklara geçiyor. Ama kimyasal açıdan fermente edilecek, çözülebilecek durumda değil.
Evet.
Çünkü yeterince içinde ilaç yok. Yani insülini yeterli değildir. Karaciğerin oluşturduğu enzimler yeterli değildir. Dolayısıyla yeterince kimyasal tepkimeye girmemiştir.
Kitapta da yazmışsınız. A kan grubunda olanlar narin ve naif yapıda insanlardır.
Narindir. Evet işte bu işte narin dediğimiz, zayıf dediğimiz bunların şeyleri var. Yani sindirim sistemleri hassastır. Sindirim sistemleri hassas olduğu için hassas gıdalar seçerler. Hassas gıdaları seçince kendileri de hassas ve naif olurlar. Zarif olurlar. O yüzden A'ların büyük bir kısmı entelektüeldir. Tefekkürüdür, düşünürler. Yani daha zayıftırlar. Çünkü hayatı kolaylaştırmak için daha çok vasıtaya ihtiyaçları vardır. Ama B grubu öyle değil. B grubu ağır işçidir.
Onu B'de konuşalım hocam.
Tamam.
Şimdi A'nın yemesi gereken besinler ekrana da gelmiş.
Yani kısa olarak söyledim. Ya esas olarak şimdi evet.
Fasulye, meyve, tahıl, bakliyat, deniz ürünleri ve sebze.
Evet. Sebze. Bunlar bakliyat mesela diyelim ki tahıllar var ama tahıllar içinde mesela diyelim ki bulgur şeyle araları iyi değildir. Buğdayı çok kullandıkları zaman mesela vücut yoruyor onu.
Buğdayla.
Bu ne demek? Mesela fasulye diyelim ki aslında bu da soya fasulyesidir. Bugün bizim kullandığımız bu dermeson ve efendim o tür fasulyelerin büyük bir kısmı hazmı kolay değildir. Ancak bu fasulyede çok mühim bir zehir var. Risin diye bir zehir var. İnsan vücudunu tolere eden bir zehirdir. Yani bir tabakta kuru fasulyede.
Bizim bildiğimiz kuru fasulye de yani.
Evet, vücut işte hazmı zorlaştırıyor.
A'lar yememesi gerekiyor kuru fasulyeyi.
Yani yavaşlatıyor. Sen kuru fasulye yemişsen beraberinde ancak cacık şey yiyebilirsin, pardon, turşu.
Fermente etsin diye. Ama biz ne yapıyoruz? Onunla beraber cacık ve pilav koyuyoruz.
Pilav. Pilav yiyoruz.
Böylece o hayvanın bize faydalı olmasını zarara dönüştürüyoruz. Anlatabildim mi? Çok mübarek bir şeydir. Ama bakın fasulyeyi bütün şeylerde göreceksiniz. Bütün gruplarda fasulye iyidir. Mesela soya fasulyesi var. Efendim işte başka türlü fasulyeler var. Envai türlü fasulyeler var ama fasulye daha çok soya fasulyesidir. Bize çok faydalı olan. Ama Türkiye kendi fasulyesini dermason daha çok kullanıyor. Küçük işte şeyler var. İspir var. Mesela ispir daha çok Karadenizler seviyor ama ispir fasulyesi de hazmı ağlar için kolay olmayan bir fasulyedir.
Hı hı.
Hazmı zor dediğimiz esnek karıştırmazsanız uzun zaman alıyor ama faydalı.
Evet. Şimdi asıl kan grubu için uzak durması gereken besinler ekrana geldi.
Faydalı bir gıdadır. Çünkü protein.
Bakın A grubundaysanız süt, mısır, et,
Sadece evet, yağlı süt ürünleri. Süt,
böbrek mi?
böbrek tabii. Böbrek de öyle. Yani böbrek dediğimiz karaciğer, böbrek.
Yani çok da ya sakatat gibi yani.
He, sakatat olabilir ama hepsi değil. Yani karaciğerin mesela evet.
Barbunya ve buğday.
Barbunya esasında mesela A gruplarına işte o F durumuna giriyor. Yani kuru fasulye durumuna giriyor. Barbunya onun bir çeşididir.
Mesela ben A grubuyum hocam.
Evet.
Bütün süt ve süt ürünlerini hayatımdan çıkarttım.
Yağlı olmama yok. Yağlı olmamayı tercih et. Mesela keçi şey bulsan, gerçek anlamda keçi peyniri bulursan faydalıdır.
Peyniri.
Neden peynir diyorum? Peynir veya yoğurt. Çünkü şimdi normalde herkes sütü bir gıda zannediyor. Süt midede hazmolunmaz. Sisteme girmez. Süt doğrudan bağırsaklarda fermente edilir. Bağırsaklarda çözülür. Çocuğun yani bir insanda sütün hazmedilmesi sistemi çocuk 2 yaşındayken kapatılır, iptal olur. Bir daha biz sütü hazmedemeyiz. Anne sütünü emerken midede hazmolunur. Fermente edilir, bağırsağa bırakılmaz. O yüzden de hatta mesela süt ırkı ve akrabalığı yaptığı için mesela 2 yaşına kadar bir çocuk bir kadını herhangi birisini emse onun şey oluyor, hükmen onun çocuğu durumuna geliyor. Çünkü süt gerçekten karakter ve şey yapan bir gıdadır. Yani akrabalık yapan bir gıdadır. O yüzden Cenab-ı Hak kendi hikmetinden onun şeyini kapatmış. Ta bağırsaklara gidinceye kadar işlem görmüyor süt.
Yani A grubuysan süt içmeyeceksin hiç.
Bağırsaklarda işte süt zarardır diyorum. Çünkü eğer almışsan da yağsız olması lazım. Orada fermente edecek floranın güçlü olması lazım. Yani bağırsak florasının güçlü olması lazım. Bunun fermente edilebilmesi için sütü biz mayaladık. Yani yoğurdun ortaya çıkması, peynirin ortaya çıkması sütün bu işlevselliğindendir. Yani süt ancak bağırsaklarda çözülüyor. Onun için biz mayalıyoruz ki orada rahat çözülebilsin.
şey katıyoruz, yani içine bakteri katıyoruz.
Fermente oluyor ve faydalı bakteriler bağırsağa çözülüyor.
Bakteri katıyoruz. O bakteriler evet bağırsakta çözülüyor.
Bağırsakta çözülüyor.
Böylece kalsiyumu alıyoruz. Ondaki kalsiyumu alıyoruz. Gerçi hayatta bir yanında kalsiyumlar vardır. Dolayısıyla süt ürünlerini alırlarken dikkatli olsunlar. Tahılı kullanırken dikkatli olsunlar. Kırmızı et. Mesela dana eti. Benim yetkim olsa ben derim ki zinhar yemeyin. Zinhar yemeyin. Bak dana etini A gruplar için söylüyorum.
Dana etini. Neden?
Çünkü et, yani dana eti zaten esasında bizim toplumun dana eti yeme kültürü yoktur. Sonradan bize Batılılar tarafından çakılmış bir meseledir. Osmanlı hiçbir zaman dana eti yememiştir.
Kuzu eti var.
Kuzu eti yemiştir. Kuzu eti bir parça herkese uyar ama dana eti de zaman zaman şey yapılmıştır. Yani çok zayıf düştüğü zaman yani güçlensin diye verilmiştir. Ama herkesin hazmedeceği bir et değildir dana eti. Kırmızı etin şahıdır, en tepesidir. O yüzden de mesela siz bunu yediğiniz zaman, mesela diyelim bir A grubu dana etinden bir yemek yediğinde dinlesin, kendini dinlesin. 8-9 saat sonra muhakkak başı ağrır. Çünkü sistem onu tam olarak hazmedemiyor. Artık hazmedilmiş şeye gitmiş oluyor.
Belki şişkinlik oluyordur, gaz oluyordur.
Şişkinlik ta baştan yapıyor zaten. Bir de şimdi biz onunla birlikte ayran içiyoruz ya, etle birlikte dürüm yapıp ayran içiyoruz ya, perişan ediyor. Dolayısıyla ben kan grupları için, A kan grupları için diyorum ki gerçekten çok basitçe söylüyorum. Yağlı süt ürünlerinden uzak durun. Karma sütlerden uzak durun. Birbirine katılan efendim işte manda sütüne şey katılıyor. Biraz inek sütüne biraz manda katılıyor. Deniliyor ki manda yoğurdu. Değil işte yani. Karmadır.
%100 saf bulmak lazım değil mi?
Saf bulmak lazım. Saf bulmak lazım.
Peki hocam yağ konusunda öneriniz ne A gruplarına?
Yağ konusunda da kesinlikle tereyağı, zeytinyağı ve bilhassa bu A grupları için hayattır gömlek yağı bulabilirlerse.
Tereyağı mı, zeytinyağı mı?
Atılıp gidiyor ya.
Gömlek yağı mı?
Evet. Bu şeyin üstünde, bağırsakların üstünde ve midenin üstünde hayvanın orada böyle bir zar gibi şey gibi bir zar vardır. Ama yağdır o.
Onu nasıl yiyeceğiz hocam?
Eriteceksin. Muhteşem yağdır o. Şimdi insan vücudu, biz hem yağları konuşurken üzerinde durmamız gereken mesele ne? İnsan vücudu 36,5 derecededir ısısı. 36,5 derecenin altında eriyen yağlara ihtiyacımız var. Eğer 36,5 derecenin üstünde altında erimiyorsa bu kolesterol oluyor. Bu damar sertliği oluyor. Bu 30 yaşında kalp krizinden ölmek oluyor. Çünkü o yağı vücut yakamadığı için, çünkü ısısı yok. Bu böyle şeylerin içine yani damarların içindeki çeperine sürtüne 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 aspiratör gibi yapışkan bir şey ortaya çıkıyor.
Damar çeperine yerleşiyor
Bak nasıl böyle büzüşüyor, büzüşüyor, büzüşüyor ve damar tıkanıyor.
ve kalp ve damar hastası oluyorsun.
Evet. Bu bugün kullandığımız sıvı yağlar. Ben bunun için ta tepelere kadar gittim. El ayak öptüm. Ne olur bu yağları biraz düzeltin. Bu şu sorun, şu mesele başlangıçta sağlık işiydi.
Yani bu mısır yağları, Evet. Şöyle göstereyim.
Başlangıçta. Şimdi bir savunma meselesidir. Savunma Bakanlığı'nın temel argümanının içerisine bu millete yedilen gıdalara bakması gerekir. Savunma Bakanlığı ne yapar? Bizim yani savunma neyi yapar? Sınırlarımızı savunur. Bu millete zarar gelmesin. Şimdi kimse sınırlara girmiyor. Merak etmesinler, bizim vücudumuzun sınırlarına girildi.
Evet.
Yani siz 43 derecede 45 derecede bile eriyemeyen yağı sade yağ diye, bu şey veya temiz yağ diye, sıvı yağ diye bu millete çakarsan merak etme.
Evet.
Kısırlaşırlar, ölürler. Zaten sağlığa falan bulaşamaz. Şimdi kızıyorsun yine, diyorsun ki bize morali şeyler söyler.
Estağfurullah hocam. Hayır hocam, kızmak olur mu?
Ama bu.
Farkındalığımızı arttırıyorsunuz.
Dolayısıyla diyorum ki ey Tarım Bakanı, elini ayağını öpeyim, kurban olayım. Seni sırtımda taşıyayım. Vallahi bu memleketin tek adamı sensin. Eğer sen bu tarımı bağımsızlaştırmazsan, burada bize şu yedirdiklerini çakmaya devam edersen 20 sene sonra, 20-25 sene sonra doğuracak kadınımız kalmaz, dölleyecek erkeğimiz kalmaz. Allah rızası için.
Zaten hocam ne kadar arttı kısırlık.
Ben işte söylüyorum, bu buna geliyor.
Peki
Dolayısıyla bu mesele artık sadece kilo, sağlık meselesi değil.
değil.
Bu artık bir milli savunma, milli refleks meselesi olmalı.
Evet. Bu toplum sağlığı.
Evet.
Bu toplum sağlığı. Bireysel olarak sevgili seyircilerimiz hastalıktan korunmak için hani insan yediğidir diyoruz ya hep. Yediğimiz çok önemli. Şimdi bir genel ağlara bir şöyle bir başlık atalım.
Evet, şimdi bakayım yine yazayım. Bak şimdi.
Fasulye, meyve, tahıl, fasulye, bakliyat, deniz ürünleri, sebze dedi hocam.
Evet.
Uzak durması gereken gıdalar süt, böbrek, mısır, barbunya, et, buğday.
Yani basitçe söylüyorum. Çok da büyütme. Çok da büyütme. Diyorum ki süt ürünleri yağlıysa ve et. Bundan uzak durun. Ve bir de tabii kitapta anlatılıyor. Yeme içme bir usulü var.
Usulü.
Hani şimdi hanımlar bilirler. Çamaşır yıkıyorsunuz. Çok kirliler var, hassaslar var, beyazlar var, tüller var.
Doğru.
Aynı şey mi programa mı atıyorsunuz?
Değil tabii.
Ne yaparsınız aynı programa? A'ya bastınız.
Ayrıştırırız.
A programına koydunuz. Hepsini de söylediniz. Makinede kurban olayım güzel kızım. Bak bunları temiz yıka.
<laughs>
Şu tülleri sıkma. Ha bak asacağım ben tekrar bunları. Tüller.
Tüllerimi buruşturma.
Tüllerimi buruşturma. Beyazlarım bembeyaz olsun.
Beyazlarımı iyi yıka.
Hassaslarımı zedeleme. Bunları da temizlensin ha. Emrin olur. Çıkarırsın. Bej renginde beyazlar. Buruşmuş topaç haline gelmiş şeyler. Tüller. Olmaz mı? Aynısını gıdada yapıyoruz işte.
Tabii. Şimdi kilo verdiren besinleri var A grubunun. Reklamlara geçmeden önce onu verelim.
Tamam.
Ananas, deniz ürünleri, soya, sebzeler ve zeytinyağı.
Tamam. Amenna. Evet.
Dediniz ki A kan grupları için onlarda enzim eksikliği var. Gıdaları iyi parçalayamadıkları için dolayısıyla hem şişkinlik hem kabızlık ve hastalık yapıyor.
İçin. Evet.
Nedir A grubunu zayıflatan gıdalar?
İşte bunlar. Burada güzel çıkarmışlar. Sağ olsunlar gençler.
Ekrana da gelecek şimdi.
Evet. Burada görüyorsunuz.
Ananas, deniz ürünleri, soya, sebzeler, zeytinyağı.
Evet. Evet. Şimdi ananasın karşısında eksi var. Bu eksi ne? Esasında çok faydalıdır ama bizim toprağımızın, bizim iklimimizin işi değil. Yani ananas bu toprağın yetiştirdiği bir şey değil.
Biz kendi içinde doğduğumuz toprağın, iklimin ürünlerinden bunu sağlarsak çok daha hızlı netice alırız. Ama çünkü dünya artık bir köy haline gelmiş.
Peki bir tavsiyeniz var mı mesela ananasın karşılığında ne yersek?
İşte diğer bunlar hepsi geçerlidir.
Hayır, meyve olarak hocam, bunlar meyve değil ki.
Meyve olarak mı? Ya meyvelerin hepsi gider esasında. Yani mesela diyelim ki karpuz da iyi bir şeydir ama her dönem bulunmuyor. Ananas da her dönem bulunmuyor.
Yani mesela ananasa armut diyebilir miyiz?
Armut da ama herkese iyi gelmeyebiliyor.
A grupları için söylüyorum.
Evet. Onun için ananası ben yine de yazdım. Yani eksi olmasına rağmen.
Ha, tamam.
Yani evet.
Ananas A grupları için iyi bir meyve.
Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Bunlar ne yapıyorlar ki zayıflatıyorlar, faydalılar. Bunlar hazmı kolaylaştırıyorlar.
Hı hı.
Senin aldığın şeyin kolayca hazmetmeni sağlayan ürünler oldukları için biz bunları aman diyoruz, bundan vazgeçmeyin. Şimdi bol.
Bol sebze yiyeceksiniz, zeytinyağlı yiyeceksiniz, ananas yiyeceksiniz.
Evet.
Deniz ürünlerinde
Şimdi soya ile de soyanın da karşısına bir eksi, hem artı eksi koymam lazım. Soya artık tamamen GDO'lu hale geldi. Yani artık evet gene tamamen tamamlandı.
genetiğiyle oynanmış.
Yani ananasa ne tür kimyasallar atıyorlar bilmiyorum ama mesela soya tamamen dönüştürüldü. Sebzelerden siz genetiğiyle oynanmamış bir şey bulabilirsiniz inşallah diye. Şimdi ama bu eksi koyduklarımız bu bizim iklime ait değildir. Hani bunu geçelim. Yani zaten dünya küçük bir yer haline geldi. Herkes kullanabilir. Soyada da şeye dikkat etmek lazım. Yani GDO'lu mudur değil midir? Bunun dışında bu deniz ürünleri diyor mesela aslında. Deniz ürünleri deyince herkes şöyle anlıyor. Ben kalamar yiyebilir miyim? Yersin. Dana etinden beterdir. Kalamar. Midye, evet.
Ya ama deniz ürünü
Çupra, hatta hamsi. Mesela hamsi ağlar istiyorsan hemen bugün denesinler. Gitsinler hamsi alsınlar, yesinler. Baksınlar bakalım nasıl geçiyor. Yani illa yapar. Ha Karadenizlidir. Genetik açıdan şeyi vardır. Yani yatkınlığı vardır.
yatkınlığı vardır.
Onda hazımsızlık yapmaz ama yine de fayda değildir.
Ya A grupları levrek mi yiyecek bir tek?
Dolayısıyla hayır yani işte bak yağsız şeyler yemesi gerekiyor. Balıkların da yağsızı. Daha kolayı, daha rahat olanı.
Ama somon dediniz, somon yağlı.
Hayır değildir. Aksine tam somunu özellikle yağlandırırlar. Yağda falan yaparlar. Somon yağsız bir şeydir. Hakiki somon. Yani dolayısıyla deniz ürünlerinde de dikkat etsinler. Tabii ben şimdi hepsini ezbere bilmiyorum. O ilk yazdığım zaman bunların hepsini şey yaptım ama bu deniz ürünlerinde kendilerine uygun olanlarını yesinler.
Peki.
Deniz ürünleri. Soya gerçekten eğer mümkün olsa ben her gün soya yerim. Eğer mümkün olsaydı. Çünkü hem soyanın sütünü bütün de yapıyorlar. Soya gerçekten ağlar için bir numaradır. Bir numara.
Soyayı nasıl tüketebiliriz?
Gıdaların.
Özellikle salatalarımıza katarak da tüketebiliriz, değil mi? Ben çok yapıyorum.
Olabilir. Olabilir. Yani tabii onu yapıyorlar. Fakat şimdi şöyle diyorum. Bazen diyorlar ki hocam işte bize şey verir misin? Kür verir misin? Kardeşim ben sağlıkçı değilim. Ben sadece bir sistem anlatıcısıyım. Zaten hastaysan önce bir doktora gideceksin. Doktor sana nerenin bozuk olduğunu söyleyecek ki ona göre bir ayar yapasın. Abi ben onu yapmıyorum. Biliyorum ki benim usulü takip ederseniz inşallah doktora ihtiyaç duymazsınız.
Evet.
Evet, hastalanmazsınız.
Hastalanmazsın. Şimdi